Nefis bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün eğlenceli bir şeyler yapmaya gidiyoruz. Sağlam bir araba alacağız. Kendimize yeni bir tane, uzun zamandır bir tane McLaren almak istiyordum. Artık daha böyle yerleşik hayata geçtiğimiz için daha lüks arabalara yatırım yapabiliyoruz. Z dört M kullanıyorum. Bundan önce Porsche vardı biliyorsunuz ben de şeyde, Los Angeles'tayken. Bunlar tabii daha, daha böyle orta üst sınıf arabalar. Bu alacağımızla beraber en üst klasmana çıkacağız. Manyak bir makina buldum. Onu alacağız gibi duruyor inşallah. Ben normalde böyle araba hani alayım, heyecanlanayım falan öyle biri de değilim aslında ama şu an bir böyle bir, bir ufak heyecan yaptım. Alternatif alacağım arabalarda farklı modeller de vardı. Lambo vardı. Instagram'da bir soru cevap yaptım. Ferrari vardı. Lambo vardı. Lambo'da hem Huracan hem Urus vardı. Ee, ve McLaren vardı. O yaptığım şeyde de McLaren çıktı. Aslında sorduğum her insanda da daha McLaren daha sen, işte daha böyle maskülen, daha şey. Çünkü Ferrari, Lambo bir şekilde hani hepimiz hayatımızda bir yerlerde kullandık. Urus zaten bence daha böyle kız arabası gibi. Miami'de çünkü Urus Clio gibi yani. Hani onu söyleyebilirim. Herkesin altında Urus var. Çünkü S U V olduğu için burada vergiden düşmek için kullandıkları için birçok insan Urus herkesin altında var. McLaren tabii biraz daha farklı bir süper egzotik car diyelim. Öyle hani herkesin bineceği, herkesin vizyon olarak da kullanacağı bir araba tarzı değil. Daha farklı bir level'da bir araba. O yüzden biz de oyunu en tepede, en üst ligde oynamaya karar verdik nacizane. Allah'ın izniyle birazdan arabamızı alacağız. Toplantıdan yeni çıktım arkadaşlar ya. Şu an üzerinde çalıştığımız bayağı böyle değişik projeler var. Ee, yakında zaten hepsini duyacaksınız. Arabada aslında biraz daha kendimi o kanalda da böyle daha dedike tutabilmek için. Yapay zeka üzerine şu an çok ciddi çalışmalarımız var. Birkaç startup üzerine çalışıyoruz. Onun haricinde belli workflow'larla şu an kendi sistemlerimizi, kendi çalıştığımız hani sistemleri tamamen yapay zeka otomasyon sistemlerine geçirmeye çalışıyoruz. Yeni müşteri segmentasyonumuzu işte farklı böyle yapay zeka B iki B solution'lar şeklinde çevirmeye çalışıyoruz. Yoğun bir dönemdeyiz yani anlayacağınız. Önümüzdeki dönemde hepsini tek tek yaşayacağız. Hayatımın da böyle farklı bir dönemindeyim. Umarım size en güzel şekilde örnek olabileceğim. Güçlendikçe, büyüdükçe daha çok küçüleceğim.
Daha çok hizmet edeceğim, daha çok humble'laşacağım, alçak gönüllü olacağım. Kendimin bir hiç olduğunu kendime daha fazla hatırlatıp bir hizmet yolculuğunda kalabileceğim bir yıl geçirmeyi diliyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Ghost, Full Ghost right here. We have Spectres.
Burada şey abi, e, bunların genelde müşterileri
Bunların müşterileri her zaman geçerli. Yani bayağı burada
şunu bir yaklaştırıp bana bir göstersene.
kesinlikle araç Mansory'nin.
Aa, bunun içine
Şöyle gösterebiliriz.
Direksiyonu çok hafif bunların. Özel.
Full Starlight.
Evet.
Full Starlight.
Aynen.
Aynen.
Çok iyi.
Biz McLaren'dan devam yani.
Şimdi
Tamam, burayı da aynen burayı da.
Batu, şöyle bir araç var. Aa, bu araç Aventador Roadster. Bu araç
Yani çok iyi makine. Yani makine dediğin bu işte. Bunun da üstüne sanırım kimse öyle ufak ufak koyamaz. Ben bu arabayla şöyle bir geldim mi olaylar bir tık daha artık farklı bir seviyede. Bakalım inşallah alacağız. Şu da vardı masada. İhtimallerden biri buydu. Rolls Royce'la falan benim zaten aynen anket yapmıştım.
Anket yapmıştın zaten.
Ama bu çıktı finalde. İhtimallerden diğer bir tanesi de buydu. Bu da sağlam bir makina. Ben çok McLaren'mışım gibi geliyor bana. Hani. E, Lambo'nun spor modelleri vardı. Ama artık yani hani dediğim gibi o şey değil. Şu yani. Makine bu olacak.
Bakalım şu belgeleri bir halledelim de. Evet, makinemiz. Şöyle bir, şöyle bir sesini duyayım mı önce? Ha? Uçak. Şu arkayı gösterelim. Şu jantlara falan baksana. Şöyle önden bir görüntüme bir bakayım ya, nasıl çıkıyorum. Bence renk, renk ve karakter uyumu iyi oldu. Ne diyorsun? Ha? Bir de açık mavi vardı. Kapalı haline de bir bakalım. Kapıyı kapatsana be.